Bir afeti yaşamış bir şehirde hep beraber yaşıyoruz. İnşa, ihya faaliyetlerimiz devam ediyor. Şehrin her tarafında hem bakanlıklarımızın hem de Büyükşehir Belediye'mizin, ilçe belediyelerimizin inşa süreçleri devam ediyor. Bunun yanında tüm belediyeler olarak biz de Büyükşehir Belediyesi anlamında toplumun her kesimine belediyemizin imkanlarını mutlaka sarf etmeye çalışıyoruz. Sosyal projelerimizi bu anlamda aralıksız sürdürmeye çalışıyoruz. 2024 yılı Yüksek Öğretim Kurumları sınavında ve liselere geçiş sistem sınavında biliyorsunuz şehrimizin öğrencileri de önemli başarılar elde etti. Tabii bizler de burada üstün başarı sergileyen tüm öğrencilerimizi desteklemek istiyoruz. İnşallah Büyükşehir Belediyesi olarak imkanlarımız genişledikçe bu anlamdaki desteklerimiz hem daha fazla artacak hem de daha geniş anlamda kesimlere yayılacak inşallah. Yaptığımız çalışma neticesinde 2024 yılı liselere geçiş sisteminde başarı gösteren %1'lik dilimdeki Kahramanmaraşlı öğrencilerimize 10.000 Türk Lirası, %1 ve %2'lik aradaki dilimde kalan öğrencilerimize 7.500 TL Türk Lirası, %2 ile %3'lük dilimlerde arada kalan öğrencilerimize de 5.000 Türk Lirası inşallah destek sunmuş olacağız. Yine 2024 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavında başarı elde eden, göğsümüzü kabartan, sıralamada ilk 1000 içerisindeki öğrencilerimize 10.000 Türk Lirası, 1001 ile 5000 arasındaki öğrencilerimize 7500 Türk Lirası, 5001 ile 10.000 arasındaki öğrencilerimize de 5000 Türk Lirası tek seferlik eğitim desteği verme kararı aldık. Tabii bu destek sadece maddi bir katkı değil, aynı zamanda gençlerimizin geleceğimizi inşa ederken yanında olduğumuzu göstermek için sembolik bir anlam da taşımaktadır. İnşallah ben Kahramanmaraşlı bu gençlerimizin ülkemizi daha iyi yerlere taşımasını canı gönülden arzu ediyorum.